Sen bana başlarken ama başlıyorsun.
Ben hazırım zaten, çekiyorum Işıl abla, rahat ol. Ne isimden dünya bir milyon tane Işıl var yani.
Evet Bülent'ciğim, senin için var ya gene geldik. Senin videolarının hayranıyız. Bizim için hiç fark etmez biliyorsun.
Sen ne güzel bir şeysin abi.
Seni çok seviyoruz eşim ve ben.
Çok teşekkür ederim, sağ ol.
Ondan sonra Durmuş abim zaten biliyorsun.
Zaten o son geldikten sonra nereye gelirsen gel bir kere kesinlikle uğruyorsun buraya.
Hep geliyorum, hep geliyorum.
Benim çok hoşuma gidiyor.
Ondan sonra Durmuş abim seni çok seviyor zaten. Ama senin insancıl yüreğini seviyoruz biz.
Teşekkür ederim, sağ ol.
İnsanlara dostane davranmanı.
E, evet sağ olasın abla.
Ondan sonra bir de çok mutlu oluyoruz burada Viva'da.
Hı hı.
Ondan sonra inan ki başka yerlerde bazen gidip kalıyoruz. Biz sık sık geliyoruz biliyorsun. Ama e, senin kadar güler yüzlü, senin kadar iyi niyetli bir insan da olduğu için kendimizi evimizde gibi hissediyoruz Viva'da.
Var ya ac- acayip şey havalandım vallahi yani. Ge- gerçekten Işıl abla.
Şimdi bana var ya şu Grant'ta düşerse var ya artık değmek beynime.
İnşallah. Zaten Durmuş abi şey almış, Jackpot'a şey almış. Majörü almış yani, seviniyordu biraz yani.
Majörü aldı. Evet. Majörü aldı inşallah, ben de biliyorum.
Yani o majörü aldı, bizim ondan ne eksiğimiz var yani, biz de alırız.
Ya evet, bana şu Grant'ın düşmesi lazım artık yani. Ya da şu jackpotlardan birini. İşte böyle Bülent'ciğim. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Şurada, ne demek yani, ne yaptım ki? Sizin o yüreğinizin güzelliği yeter zaten. Ha, Durmuş, Durmuş abi dayanamadı geldi, hadi bakalım.
Evet, Durmuş Bey de geldi.
Aa ben de geldim.
Evet.
Ben de geldim. Şimdi dur biraz da ben çevireyim burada.
<laughs>
Sevmiyorum bu oyunları ama çevireyim.
Vallahi bu oyunlar güzel. Bu oyunda parayı aldın, öbür tarafa verdin işte parayı.
Ben hiç sevmiyorum. Bülent Bey hangini oynayalım? Şu kız oynayalım bakalım. Ya bu doktoru hiç vermiyor doktor ya.
Doktor çok iyi, profesör.
Doktor, doktor. Çek bakalım doktor, çek. Bülent Bey siz harikasınız ya.
Daha pro, daha profesörde doğru düzgün jackpot yapanı görmedim yani.
Yani her akşam inanın, e, yani akşam çay içerken, kahve içerken, <laughs> ha, gece yarılarına kadar bütün yeni, yeni videolarını falan izliyoruz.
Her akşam seyrediyoruz YouTube'da. En büyük eğlencemiz, en büyük.
Ali abi de izlediniz.
Ama şu bizim şey var ya, fark etmez, fark etmez.
Ali Bey'e de selamlar. Fark etmez Ali, fark etmez Işıl ama bu arabada buraya fark etmez.
Ali Bey. <laughs>
<laughs> Kazanırsak hemen gideriz ya.
Fark etmez Ali. Var ya Ali abi, Antalya'dan geldin, ekol oldun vallahi yani.
Ama Ali, Ali Bey de tabii ne kadar dostane. Seni mesela nasıl güzel anlatıyor insanlara.
Çok çok ya.
Seni Sovoy'dan tanıyor. İşte diyor ki canımsın, senle olan dostluğumuz önemli.
Evet evet ya.
Bizim için de öyle gerçekten bak, emin ol yani.
Ben bunu nasıl yükseltiyorum? Şu nasıl yükseltiyorum şunu şuradan?
Ne Denom'dan Denom'dan yüksel.
Yandaki, yandaki. Teşekkür ederim.
Hayır şey yukarı Denom var ya orada bak alt tarafta. Kaç yapacaksın ki, yirmi beş mi?
yirmi beş.
Tamam.
yirmi beş oluyor.
Astolis yirmi beş oynuyor. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. <laughs> İnşallah
Ma-, ma-, majör,
Hadi Bülent Bey senin şansına ya.
kitaplar gelir de açılır.
Hadi bakalım ya.
ma-, ma-, majör aldı ya.
Vay, Bülent Bey'in şansına biraz zor.
Hadi be Bülent Bey.
Eyvah, aynen öyle vallahi.
Allah Allah, İnşallah iyi
Onu her şeyi
Vallahi.
çıkar.
diyecektin, onu demeyecektin işte Durmuş abi. <laughs> Kendi şansına. Şansın varmış zaten yani.
Ya bizi bizim şansımız zaten e, yani Kıbrıs'a gelmek yani yeter.
Yani
Kıbrıs'a gelmek, eğlenmek şanslı.
bizim şansımız şu kötü dönemleri geride bıraktık ya, ya şu pandemiyi.
Yok,
Bak uçak bilet fiyatları da düşmüş.
şükürler olsun. Biraz düştü.
Düşünce biz hemen kafamızı dinlemeye hafta sonu geldik.
Evet evet. Bülent Bey anında geldik. Yani on bir Haziran'da var. Şimdi tekrar bu hafta üç dört gün yine geldik yani böyle.
Ki fiyatlar düşüyor evet ya.
Hadi Bülent Beyciğim.
Daha da düşmesi lazım aslında. İç hatlar durumuna soksalar aslında uçak fiyatları bayağı bir düşecek yani.
Senin çocuklar gitti mi İstanbul'a?
Ya kısmet inşallah yazın göndermeyi düşünüyorum ama.
Bülent Bey geldiğin zaman e, mutlaka bir haber ver yani. Ha.
Sağ ol Durmuş abi.
Tabii tabii, sizi ağırlayalım İstanbul'da.
Çok teşekkürler, sağ olun ya.
Seni bir, bir gün ağırlayalım yani.
Ya gönderirsem zaten son bir hafta bir geleceğim ben de yani. Bir hafta onlarla beraber kalır dönerim beraber.
Şimdi bak Bülent Bey'in şerefine burada basıyorum ve şimdi bonus geliyor.
Yani
Bak şimdi bak bak nasıl geliyor bak.
ben bunu değiştiriyorum.
Bülent Bey için oynuyorum bunu.
Bu oyun pek keyif vermedi bana.
Hadi Işıl abla yakala artık yani.
Ay dur. Bunu da <laughs> Bülent Bey için basıyorum.
O yıldızları aç bari de benim şansım o yıldızları oyna.
Hadi bir şey açılsın da bütün hani YouTube'da seyredenler sizin ne kadar şanslı olduğunuzu görsünler.
Yani.
<laughs>
Bir ara ne kadar kapanmıştı ya. Kime gidiyorsam kurutuyorum yani.
Ahmet Bey de gelmiyor artık.
Ne oldu bir
Darıldı mı? Ne oldu?
oyun değiştiremiyorum. Bilmiyorum.
O makinede oyun değişmiyor. Ben onun için kalktım onu.
Nasıl?
Ya nasıl yani?
Bir sorun var orada.
Şuraya bakalım.
Dolarlara bak.
Makinelere biraz sert davrandıkları için tuşlarda tabii sıkıntı yaşayabiliyoruz yani.
Bir bonus gelseydi var ya şanınız için şurada
Yani gelmesi lazım artık ya. Bir şey gelsin.
Bülent Bey bir önceki ge- gelişimizde işte Lo,
Hiçbir şey yakalayamadık ya.
bari Clover açsa.
Lord'da o şeyde Megaçek'lerde dört beş tane kafa en altta tam kırk bir bin küsür lira aldı.
Aldın.
Yani iki, iki önceki gelişimde.
Tamam, evet. Biraz önce bana anlatmıştın.
Ama ha, ama şimdi deniyoruz ya.
Evet, bugün ne yaptın?
Bugün de onun hemen hemen yarısını verdik yani.
Ya, işte.
Bak senin için en yükseğe basıyorum Bülent Bey. Hadi. Ya olmaz böyle bir şey ya. Gerçekten bu sizin şansınız yani.
Tabii fark etmez.
Ya bari Durmuş abi ikinizden birisi bir şey yakalasa yani.
Vallahi benim ben boyunları
En yüksekte oynuyoruz vallahi.
Evet şu Venom'un.
ben boyunları hiç sevmiyorum yani. Demin
Ama sevmiyorsun da bu oyun verdi sana abi.
C C-pop yakaladık ama hadi bakalım, hadi bir, bir şans.
E tamam.
Hadi bari seninki açsa da bari.
Hadi be. Hadi bir tane daha.
Hadi, hadi bir tane daha.
Hadi be.
Ay be.
Ekran da güzeldi aslında, değil mi?
Güzel bir şey, evet.
Bu sefer atacak herhalde yani.
Dönüyor ama Hadi be.
Hadi lan.
Yapma be. Üç tane mini gelmişti. Miniler bir şey değil ki.
Titreme de yok Durmuş abi. Hiçbir şey yok ya.
Bülent Bey neydi bu ayak ayak meselesi?
Ya yok.
E vallahi ayak yani <laughs> desek fena olmaz ama şimdi
<laughs> Ay bir tane gelse var ya vallahi.
Işıl abla ilk çekimi yapıyorum şimdi ama ayağım biraz sanki şey olacak. Uğursuz gibi oldu ya.
Hadi be bir bonus bari. Ama fark etmez Bülent Beyciğim ya.
Yani fark etmez.
Önemli olan eğlenmek.
Tabii.
Ne diyordu Ali Bey?
Fark etmez.
Fark etmez. Gelir şimdi. Şimdi bu da bu da budalara diyor ki şişman adam.
Şişmanlar gibi.
<laughs>
Şişmanlar hangisi? Hangi oyunda?
Bu da budalara.
Bu ağaçlar var ya.
Ha, ağaçlar yok. Eski bizim aşağıda oynadığımız oyun.
O fu, fuguiler var ya hani. Jackpotları yüksek olan.
Ben biraz ekleme yapayım.
Sen biraz bankadan takviye.
Yalnız verdi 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 Işıl abla, sonra Allah'tan toparladı.
Vallahi bak.
Bülent Bey sen bitirmeden şunları hemen atayım. Oradan biraz da vur bu tarafta. Belki bir şeyin olur.
Hiçbiri vermedi ya.
Bazen de çok kasınca da bırakmak lazım. Yani olmayınca da.
Yani.
Tamam hadi nasıl bırakacaksın?
Ama ama olsun.
Mesela o kadar şey oldu. Hadi şuraya at.
Bak bak şimdi Durmuş bari
Ekran çok güzel ya.
Haydi be.
gelse de az da olsa. Hadi Durmuş bir tane daha.
Geldi mi?
Ah.
Ekran da güzeldi ya.
Beş, ha beş tane gelmiş. İlla beş tane olacak yani ha.
Ay bir de titremedi de yani. Bir titrese.
Hiç titremiyor. O titreme şeyini hiç görmedim. Benim E G T'ler e, şanslı oyunu.
Bak yan taraftakiler atıp duruyor.
Ama onlar küçük oynuyorlar ya.
Bizim videolar böyle gidiyor demek. Ya.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım. Haydi Bülent Bey.
Haydi be. Haydi be.
İşte
Bülent Beyciğim ya helal olsun.
Hele şükür.
bravo.
Şimdi bak herkes gibi vuralım bakalım.
Hele şükür bir şey geldi.
Vurmayın.
Ben şöyle geçeyim.
Camlara vurmayın.
Vursun vursun bir şey olmaz.
Yavaş vuruyoruz. Ama yirmi beş altı oldu.
O kadar bekledik Işıl abla yani bir şey yapsın yani.
Allah Allah ne oldu ya? Herkes bu şekilde yapıyor.
Durmuş abi bu makinede acemi ya yani.
Bir tane minör geldi.
Aa minör geldi. Ama azmış senin minörü.
Minör. Hadi be.
Valla az az demeyelim.
Hadi doldurur musun?
Hadi doldursun bari.
Değil mi? Olsun yeter ya.
Bence de ek- ekran güzel.
Yeter yeter. Olsun güzel. Şunu görmek önemli. Bakalım ne kadar sayacak. Minör iki yüz elli güzel.
Bülent Beyciğim, ilginiz için çok teşekkür ederiz sizlere.
Ne demek, ne demek. Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Yani sizlerle her zaman eğleniyoruz.
Sizi ağırlamaktan mutluluk duyuyorum valla. Sizle sohbet de güzel zaten.
Çok teşekkür ederiz.
Bir ara alacağım, bir kahve içelim.
İnşallah, inşallah.
Hadi şansınız bol olsun. Görüşmek üzere. Işıl abla, sana yapacak bir şey yok artık.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın lütfen.
Yani şansın bol olsun.
Ben habire istiyorum. Hadi bakalım.
Biliyorum, o bin lirayı yedik maşallah yani.
Teşekkürler.